Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de paramızı full yapacağız. Yani elli milyon yapacağız. Evet, bazı arabalarımızı satacağız. Üzüleceğiz ama elli milyon yapacağız. Yaptık da zaten ama araba aldığımız için sildik. Evet, burada bir tane çizimli arabamız var. Bunu bir kırk milyon yok. Bunu satmayacağım. Kamara'yı satsam mı desem? Bunu satmayacağım ya. Hangisini satsam? Bunu da satamam. Bunu da satamam. <laughs> Bütün arabalarım çok iyi. Hiçbirini satmak da istemiyorum. Şunu bir beş milyona satsak mı diyeceğim de. Almazlar ki. Bu neymiş? E, Türk polisi. Tamam, bunu satalım. Bunu bir yirmi milyona satalım abi. Afrika sunucusunu gireceğim çünkü Afrika sunucusunu da alıyorlar hep. Siz de deneyin. sekiz yüz altmış yedi kişi var. Zaten yarısı Türk. Evet, hala bağlanıyor yazıyor. Bu arabayı satayım. Yine ya bunu burada niye? Buraya niye geldik? Oğlum bu ne? Dur bir. Araba çok değişik arkadaş. Bunu satar mıyız bilmiyorum. Oğlum bu araba niye böyle ya? Biz nereye gidiyoruz? Biz ters gidiyoruz ya. Evet, araç takas teklifi bin doksan dokuz veriyor. Hmm, bu arabayla onu takas. Bizimki kaç beygir acaba bilmiyorum da. Reddedeceğim ya. Çok kötü gidiyorum arkadaşlar. Oğlum bu araba niye böyle ya? Biz bunu niye aldık?
Araba yerinde durmuyor. Yine araç takası teklifi. Oo. Bu bizde var. Önceki videomda zaten aldıydım. Bu araba güzel sanırsam, o yüzden almaya çalışıyorlar ama dandik gibi duruyor. Araba gerçekte de böyleyse yani. Bu, bunu aldığım gün çok güzeldi. Şimdi niye kötüleştiyse. Bir buçuk milyona B M W satıyorlar ama bende var. Şunu alsalar kurtulsam şu arabadan. Allah Allah. Fiyat yirmi milyon. Yazalım ki alsınlar. Şöyle. Ay anasını satayım ya. Yine araç takası teklifi. Tamam aldım bunu. Aldım. Tamam. Bunu aldım. Acaba araba nasıl bir şey? Dandik'i hemen satacağım. Bu ne lan? Az önceki gördüğüm araba bu muydu? Bu ne? Hemen şunu satacağım ya. Şehirde başlayacağım. Evet başladık. Oğlum bu ne lan? Çok kötü. Bir de bu bin doksan dokuz beygir yani bin yüz beygir mi? yüz K'ya araba mı satıyorlar lan? beş yüz bine ne satıyorlar? Aman. on milyon. Şu sekizlerden bıktım ya. on milyon. Alın. Alın işiniz rahat. on milyon. Alın hadi. Memnun Usta alıyor musun? kırk milyona Ford satıyorlar.
Hadi oğlum alın da kurtulayım ya. Ulan niye almadı hala? Aa aldılar. Vallahi billahi aldılar. Helal olsun lan. Hayırlı olsun. Aldılar arabayı. Evet şu an kırk, otuz beş binimiz var. Yani otuz beş milyon söyleyemedim. Hmm, hangisini satsak? Bu ne aracı lan? Bir bakayım şu an. Tamam bunu bir bunu da bir on beş milyona satarız. Alın size elli milyon. İnşallah alırlar. Oyuna ilk başladığımda bu araba vardı. Ben bunu aldıydım. beş yüz bin emine. Çok güzel arabaydı. Ondan sonra bir daha sürmedim. Şu an ilk defa sürüyorum yani. Şimdi de bunu on beş milyon satacağız. Aradaki fark. Ne lan? bir milyon araba satıyor. Her yer dolu ya. Bu ne oğlum? Oyunda kastı. on beş milyon. Bak bin beş yüz yetmiş dört beygir. Hadi alın. yirmi beş milyon. Ya senin yapacağın işi. Abi hadi. Alın da şundan kurtulayım ya. beş yüz bin on beş yapıyorum almayacağım çünkü zaten. Alın hadi oğlum, ne bekliyorsunuz ya? Alın şunu da kurtulayım ben. Milyon artık mı? Sizde var bu arada benim. Sizde mi? Hadi lan hadi al al al. Abi geliyorsunuz var ya, niye almıyorsunuz? Mal mısınız ya?
Kaç beygir ya? yüz elli beygir. Ben YouTuber'ım diyor. Eğer arabamı alanı iki milyon değerinde B M W. Kral yazar. Sat gelsin. İnşallah satar ya. İnanıyor musun? Sat bana. Ne? Bana ne? Bana ne yazdım? Ya iki milyon B M W vermesine gerek yok. Zaten bütün B M W'lerden var. Bu arada ben de YouTuber'ım ha. Hadi al artık. Yani sat. iki yüz bin. iki yüz bin araba sattık. Sağ ol kardeşim, iki yüz bine araba aldık. Gönderdim. Arkadaşın ismini nereden aldın? Evet arkadaşlar, bakın şimdi videoda neler yaşandı. Evet, şöyle bir arabamız var. İyi de araba. Bence güzel. Hemen şunun odasına katılacağız. İnşallah güzel şeyler satarlar. Yani güzel bir araba vardır da bende olmayan, eğer varsa alamam. Almak da istemem. Eğer çizimliyse alırım hemen. Bazı B M W'lerim de çizimli. Hadi artık. Nerede bu?
Kral hala girmedi. Ah, kral aa, olmadı. Çevrim içi yazdı. Bir an niye çıktı bu? Kral hadi. Bize verdiği şöyle bir araba. Güzel bir araba yani. Güzel çizmiş. Helal olsun ya. Evet. İnşallah odayı kuracak artık. Hala olmadı. Hadi. Hadi hala niye olmadı? Alo. Ah oldu. Hadi kral. Bu bizi yalan konuştu sanırsam. Kesin bu bizi yalan konuştu. Aman biz... Dur tekrar bakacağım. Yok, yalan konuştu bu bize. O kadar bekledim bekledim ya. Paramız full değil arkadaşlar. Ama bu arabayı da satmak istemiyorum yani, güzel araba. Oha. Şunun içine bakacağım bir. Güzel araba. üç milyona tır satıyor. Bu da böyle. Hala satılmamak mı?
yirmi milyona bunu satacağım. Almayacağım. Oğlum otuz sekiz milyon diyor ya. Bak gizli çizim vardır diyor. Alsam mı almasam mı? Bunu yirmi milyon çok para. Buradan çıkacağım, başka bir araba alacağım. Onu satacağım. B M W'yi de sattıydık önceki şeyde. Bak bunu satacağım. on beş milyon. İnşallah alırlar. Benim de elli milyonum olur. Sattım önceki araba gibi. Lan yoksa önceki haritaya mı geldim lan ben? Yok. Önceki haritaya değil. Bu ne lan? Bu şeyden var da. Ama almayacağım ya. Bir milyona ne satıyorlar? Yani bu B M W'nin aynısını nasıl bilmiyorum. on beş. İşte bunlara çok sinir oluyorum. Ya şöyle yapmasanız ne var ya? Ya şerefsizler ya. Bak. Sinir oluyorum şunlara ya. Ben bir T L'ye satacağım bu ya. La yeter la. Şu andan bıktım ha. on beş milyon alın. Al kanka. Al hadi.
İki buçuk milyon. Aldım gitti lan. Şu an on yedi milyon lazım. Şunu alın ya. on milyona satacağım, ne yazacak? Alacaklar mı? on milyon. Alın hadi oğlum, beş milyon indirdim la. Aa, olmuyor. Allah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. on milyona alan işte şunu ya, sinirim bozuldu. Al kanka. beş milyonu ne satıyor? Bakayım şu. Değil ya. bir T L yapsam alırlar ya. Arkadaşlar bu video burada bitsin, hiç kimse almıyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Az önce bir araba da aldım B M W. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı günler.